Aha!
<laughs>
Lan dur. Tamam. Nova Prospect'ten hepinize selamlar. Ben Nova Prospect'ten Overlord. Yani Can Yavuz arkadaşlar.
Ben No Prospect'ten Panzer yani Berk Karataş.
Bu bölümde ne yapacağız Berk?
Bu bölümde arkadaşlar uzun istek, uzun uğraşlar sonucu karşına çıkartmış olacağımız lanet olası bir uzay gemisi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, uzay gemisi yapacağız. Star Wars'dakiler gibi bir şeyler yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz biz her şeyi sıfırdan kendimiz yapıyoruz. Bir de lütfen like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki biz beğenilerden para kazanmıyoruz. Like'la beğeni aynı anlama geliyor zaten. Onlar bize para kazandırmıyor, sadece bize moral veriyor. Onlar ne kadar fazla olursa biz daha çok gaza geliyoruz. Çünkü biliyoruz ki bizi izliyorsunuz. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sizin için. Ve ayrıca bizim yaptığımız şeyler gerçekten çok emek sarf ediyoruz. Yani tamam, bazılarınız mesela Gmod'u bilenler anlar bizim emek verdiğimizi ama bilmeyenlere basit geliyor. Tam tersine arkadaşlar. Bir şeyler yapmak, bu oyunda tasarlamak gerçekten çok zor. Bir şeyleri birleştirmek, bir şeyler yapmaya çalışmak falan bayağı bir zor. Biz de çabalıyoruz yani, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki her defasında güzel bir şeyler yapıyoruz. Sizin yorumlarınız da bize gaz veriyor. Beyinleriniz falan bize gaz veriyor. Neyse. Lafı fazla uzatmadan Berk.
Hadi uzay gemisi yapımına başlayalım.
Ben temelde şeyini yapacağım o zaman. Temelini Berk, ben şimdi gövdesini yapmak için fikir buldum. Bana bırak gövde kısmını. Ondan sonra sen şey yapacaksın.
O zaman Can, gövde kısmını seni çekiyorum kayda.
Çek. Şimdi bu modelleri biliyorsun zaten.
Bakayım.
Tren bunlar biliyorsun.
Evet.
Ters oluyordu. Şunu şöyle yapacağız.
Sen gövde kısmını anlatarak yapacağım o zaman izleyiciler sıkılmasın.
Berk bana eşlik et. Ya da eşlik etme, dur. Senin için başka planlarım var.
Yok, seni gösteriyorum ben şu an.
Sen şunu hizalı olup olmadığını kontrol et. Hizalı mı?
Hizalı.
Tamam. Şimdi sonuncuyu koyacağım. Ondan sonra başlıyoruz. Arkada çalan müzikler güzelmiş bu arada, beğendim.
Evet.
Şimdi biraz daha böyle ön plan çekeceğiz. Biraz şey olacak şöyle. Heh. Tamam. Hizalı mı? Tamam. Yok, hizalı değil. Şimdi bak. Bu ön yüzey olacak. Ön yüzeyde her zaman jeneratörleri olur. <laughs> Star Wars'ı izlediğim kadarıyla.
Çarpmayı kaldıralım. Tamam. Şimdi sen de başlayacaksın. Hazır ol. Bize yuvarlak bir şey lazım. Şu ortaya koyacağız.
<clears throat> Bakayım. İnceliği kalınlığı nasıl olsun?
Ya büyük olsun, yuvarlak olsun. Böyle küreden top gibi bir şey olsun.
Bekle.
Topun büyük versiyonu düşün.
Belki builder kısmında olacak sanki. Bu neymiş lan? <laughs> Ana çok küçük bu.
Peki ben de bulacağım bir şey. Dın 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 tı ti tüm.
En büyük ihtimal kendimiz yaparız onu da.
Ben bir tane bulmuşum daha demin, onu bulmaya çalışıyorum yeniden. Şimdi bak sen bunları pervane gibi yap. Ondan sonra ne yapacaksın biliyor musun?
Hı.
Bununla birleştireceğiz. Orta kısımda olacak. Ama dönme sistemini yapacağız. Tekerlek koyacağız iki tane. Onu döndürecek.
Tamam, biz ona Arapçada dönme haşmeti diyoruz.
Birazcık zor olacağı için ilk adaptasyon merkezini ben inşa ediyorum.
Bu seferki yaptığım şey bayağı zor yalnız ha.
Daha iyisi her zaman.
Her bir seferinde daha iyisini yapıyoruz.
Bak ben süsleme deryasını yapacağım şimdi.
Yap, gösterişli derya olması gerek.
Çarpmayı kaldır. No, çarpmayı kaldır. Şimdi bu. Kaptan Ulaş.
Bacaklarını sabitliyorum birbirine. Hı.
Hum şunun ucunu döşeyelim abi. <laughs> Aa ne güzel süsledim lan. İyi olmadı.
Lan. Dalgınlığıma gelmiş ya, açmayı unutmuşum, açtım kaç göz arasında.
İyi.
<laughs> Fizikanın çubuğu. <coughs> Hiç...
Bak.
Hı.
Anam çok şekil duruyor lan.
<laughs> Aynen iyi olmuş.
Abi nasıl diye düşünüyorum ya.
Benim şu hamsileri boyayacağım ben bir de. Ayak uydursun şeye.
Hamsin oğlum az bizim dilimizden konuşma, izleyici anlamıyor.
Pervane deryası o zaman. Hem izleyici de anlar, biz de anlarız.
Şimdi Builder kısmından optimizasyon olacak yeri ayarlıyorum.
Ayarla. Ben de şu an grafik modellemesine geçeceğim. Tamamdır. <clears throat> Boyayacağım şunu.
Çarpmayı kaldıracağım. Şunu duvara sokayım, dümdüz olsun. 2 saat şimdi çarpmayı kaldırır bak. Çarpmayı kaldır, çarpmayı.
<laughs> Oha.
Şimdi sabitliyoruz.
<clears throat>
Güzel düşünmüşsün. Aferin bak. Ben çok iyi yapmışsın.
Ne? Aynen Can.
Aynen jeneratör gibi lan harbiden.
<laughs> Dur bekle.
Bir de bu ayrıca şurada dönecek bak. Bunu buraya tekerleğe takacağız dönmesi için.
Tamam bak şunun işte dönme deryasının çubuğu da bu olacak. Arkaya bağlanacak.
Tamam. O zaman tekerleğe takıyorum. Büyük bir tekerlek lazım.
Tak.
Tam ortalığı hangi tuş?
<laughs> Abi 2 dakika önce çapulcu bir şeyle benziyordu. Şimdi bir anda şey pahalı bir nano suite'e döndü.
<laughs> Nasıl ne alaka?
<laughs> Teknolojik görünüyor o yüzden. Anam yanlış yere sabitledim.
Tamam. Dönme çarkı da hazır. Lan dur artık ne dönüyor? 2 saattir dönüyor.
Dönüş efekti gıybeti.
Bakayım boyutu şöyle mi? Heh böyle iyi. Şimdi çarpmayı kaldırıyoruz.
Can.
Berk.
Fizyolojik GPS bağlantını ayarladım ve şimdi koordinat sistemiyle birlikte yeni ayarlarla takıyorum.
Tekerleğin kuvveti neydi peki? Bu tekerleği silip o kendi tekerleğinden tak o zaman aynı şekilde bekle.
Tamam.
Tamam sildim. Tam ortaya tak.
Dur. Yok sen yap. Kontrol sende olacak çünkü Kemal'in. Söylüyorum sana şeylerini.
Bekle tekerleğe giriyorum. Tekerlek deryası. Büyük tekerlek seçeneği.
Ha, şey yap. Kalın bir kayış mayış gibi bir şey uydur oraya.
Merak etme. Buldum. Gücü ne?
Torkunu söylüyorum.
Söyle.
1326.86. 26.
1356 olsun benimki, sıkıntı olmaz.
Tamam.
Kuvvet.
Kuvvet sınırı 0, sürtünme 1.
Tamam.
Geçiş modu kapalı.
Geçiş modu kapalı. Basılı tutunca şey olmuyor mu?
Yok. Öyle mi, öyle mi olsun istiyorsun?
Çünkü evet öyle olmalı. Onu aktif et.
O zaman şey yap, torku 50 daha arttır.
Tork zaten artı durumda, merak etme hadi.
Tamam bağlıyorum. Fizyolojik dalgaları da ayarladık.
<laughs>
Can.
Berk tak. Çarpmayı kaldıracağız en son ama önce birleştir.
Oğlum ya dur. Dalga şey yapmasını istemiyorum.
Ne?
Yamuk yumuk dalga yapmasını istemiyorum. O yüzden tam oranlamak lazım.
Tamam.
Simetrik mi acaba şu an?
Baksana bir pervane tam oturmuş mu oraya?
Simetrik.
Tamam, bağlıyorum dur.
Çarpmayı kaldırıyorum ben de.
Şunu bağlayalım. Şunu bağlayalım. Şunu da bağladık mı? Tamamdır.
Tekerle şey de bağla ortadakine.
<clears throat> Onu bağlamaya gerek yok. Dön, evet.
Hazır mısın?
Sal her şeyi.
Çeviriyorum.
Tamamdır. Mükemmel.
Uf, çok iyi lan. Aynı Star Wars gibi.
<laughs> Oğlum ne güzel ayarladık lan, dur.
Yemin ediyorum lan. Değil mi?
Bir şey yap. Sen bir şey yap, ben şu yandaki beyaz şeyleri boyuyorum.
Ne yapayım? Tamam, yapıyorum.
Tamam.
Arkadaki çapraz etki düzenini takıyorum o zaman.
Tamam, ben de şu deryaları bağlayayım. Can.
Şunları şey yap. Kutu şekline sok. Yani şöyle, anladın mı demek istediğim? Kutu yap.
Tamam tamam.
Çarpmayı falan kaldırarak birbirine.
<clears throat> Hadi sen yerdeki şeyi hallet. <clears throat>
Hallediyorum, merak etme. Ben biraz daha ön kısmı güçlendireceğim. Kırcar İğne Deryası diye bir operasyon var biliyorsun.
Can. Damar akımlarını genişletiyor.
Berk. Hayat bir kapıysa kapıyı aç, içeri gir. <laughs>
<laughs> Ya git. <laughs>
Güzel uydurduk ha.
Ben de anahtarım, dur. Şunu kenara sokam.
Eskiden ne güzel şey vardı. Eski Gmod'da. Bu Gmod'da yok. Böyle basit sabitle diye bir şey vardı.
Bana kalırsa eski Gmod daha güzel ve daha kullanışlıydı.
He, paso hata veriyordu oğlum o.
Ya oğlum hatalarını geç ama yani kullanış olarak daha iyiydi. Arayüzü bile daha güzeldi lan.
Sıradan çinko karbon pillere göre daha iyiyiz.
<laughs> Kilidi kapattım.
<laughs> Berk, bu inanılmaz.
Can aynen. Sabitleme deryası yapıyorum birbirine.
Sen yap, ben de operasyon çekirdeğini takıyorum. Gemi dediğin böyle olur. Şimdi çarpmayı kaldıracağım.
Bunu yemin hangi kısmına koyacağız? Belki ekleme yaparım.
Arkasına şuraya koyacağız. Şuradan itibaren devam olacak yani geminin. Bu ön kısım benim yaptığım şu an.
Bunu buraya bağlasak bir dakika dur bakayım. Şu yerden çıkarsana bana.
Neyden?
Şu gövde kısmında kullandığım şeylerden.
Al.
3 tane çıkart. Yok, 2 tane çıkart. <coughs> Şunları şöyle oturtayım.
Lan daha yeni kaldırdım. Şerefsiz.
İyi kaldıramamışsın demek ki.
Millet birbiriyle kavga eder, biz oyundaki şeylere laf atıyoruz. Proplara.
Sanat eserimiz çok güzel oluyor.
Abi yok, her nasıl yapılır serisine hep daha iyi şey imza atıyoruz.
Çarpmayı kaldır.
Şunu da sabitleyeyim. Tak onu. Ben de füzeleri ekliyorum.
Berk tamam, takıyorum.
Füzeleri ön kısmı alayım. Ne kadar güzel oluyor lan.
Berk aynen.
Allah, <laughs> yanlış resmi çektim.
Ne?
Yanlış resmi çektim tool diye.
Power jeneratörler iyi işaret.
İyiye işaret olması iyiye işaret. Bakayım. Daha geriye almak gerekiyormuş. O zaman şunları geriye alsak şöyle. Tamamdır.
Az daha şuraya çektik mi?
Şunları vertleme yapayım. Bir de boyadık bunları. Tamam, silahlar da tamam olacak.
Ben de sabitle yapayım.
Yap bakayım. Yok. Yeni içtiği şey bulmaya çalışıyorum. <laughs> Yok ya. En iyisi şu. <clears throat> Güçler de tamam. Oğlum <laughs> ben uzaktan kamerayla çekeyim şöyle. Arkadaşlar dehşet bir şey oldu. Bak şunun arkadaki kısmı birleştireceğiz şuraya.
Birleştirme aşamasına geldim.
Can çekiyorum, birleştir.
Ama bayağı bir sabitle şey yapmamız lazım. Çarpmayı kaldır bir dakika.
Çok uzun sürdü. Ben arkadaşlar hayal edin şimdi, ben de yardım edeyim Can'a.
Nova Prospect'in son icadı. Tamamen Nova Prospect laboratuvarlarında Profesör Doktor Berk Karataş ve Profesör Doktor Can Yavuz tarafından geliştirildi. X-Sky 6000. Evet, yanlış duymadınız. Tamamen Türk mühendislerimiz tarafından sizler için tasarlandı. Uzaya ucuz gitmenin yolu. Star Wars'u ayağınıza getirdik. Gövdesinde dönen sürekli dönme aşamasıyla çalışan ve ivmesiyle elektrik akımı üreten bu jeneratör size yoğun miktarda enerji sağlıyor. Ayrıca arka tarafında görmüş olduğunuz üçlü itiş kuvvetli motor bir saniyede ışık hızınıza çıkmanızı ve galaksinin kapılarından geçmenizi sağlıyor. Tıpkı Star Wars'taki gibi. Ve ön yüzeyinde görmüş olduğunuz özel tasarım melek heykelleri tarafından korunan ve nazar değmesini önleyen bu başlıklar tamamen Türk işi. Ayrıca yine ön kısımda görmüş olduğunuz 3 tane jeneratör başlığı arkadan alınan enerjinin daha yüksek yoğun elektriksel mekanizmasıyla çalışıyor. Bu demek oluyor ki bu uzay gemisi tamamen elektrik akımıyla çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Nova Prospect ile kalın.
Hoşça kalın.